Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Tezkeremi aldım ve askerden döndüm. Askerde edindiğim tüm bilgi ve tecrübelerimi kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Askeriyeye akıllı telefon sokmak. Benim tavsiyem acemilikte askeriyeye akıllı telefon sokmayın arkadaşlar. Zaten kullanacak vaktiniz olmayacaktır. Ha ben akıllı telefonsuz yapamam derseniz şu şekilde yapın. Valizinizin içine koyun telefonunuzu kapalı bir şekilde. Sim kartı farklı bir yere koyun. Telefonu farklı bir yere koyun. Powerbank götürün yanınızda. Çünkü şarj etmek çok sıkıntı olacaktır acemilikte. Hırsızlık olayları da olabilir. Bunu göz önünde bulundurarak götürün akıllı telefonunuzu. Acemilikte teslim olurken zaten arkadaşlar çok kalabalık olacağı için gözden kaçma ihtimaliniz yüksek. O yüzden yakalansanız pek sıkıntı olmaz. Çünkü yakalarlar diyelim Android telefonunuzu. P T T ile evinize yollatırlar ve sizden makbuzu isterler arkadaşlar. Onun dışında kendileri saklar sizin telefonunuzu. Siz ustalığa geçerken sizin elinize teslim ederler. Alüminyum folyoya sarınca telefonu X-ray'den geçer diyen bazı insanlar olabiliyor. Bence hiç uğraşmayın. Alüminyum folyo da gayet gösteriyor X-ray'de. O yüzden bu tarz girişimlerde bulunmayın çünkü gerek yok. Bu kadar kalabalık olacağı için gözden kaçma ihtimaliniz yüksek olabilir. Eğer gideceğiniz acemilik alaysa, tabursa, daha ufak bir yerse eğer tabii belki gözden kaçabilir. Akıllı telefonunuzu üstünüzdeyken de geçirmeye çalışmayın. Çünkü X-ray'den geçiyorsunuz ve üstünüz aranıyor. Diğer bir yöntem kargo ile yollatmanız telefonunuzu. Ama bu da bir risk içeriyor. Kimisi ıslak mendilin içine saklıyor, kimisi şampuanın içine saklıyor. Eğer komutan ararsa mutlaka onların içinden de bulur arkadaşlar. Şanslıysanız komutan aramadan P T T görevlisi size kargonuzu teslim eder. Ama derse komutanınla gel, o zaman telefonunuzu geçirmeniz zorlaşır. Komutanınızın inisiyatifine de kalmış oluyor. Ama komutan görürse size vermez o telefonu, alır. Acemilikte niye akıllı telefon götürmeyin diyorum arkadaşlar. Birisi eğer sizin devreniz veya üst devreniz size akıllı telefon olduğunu görürse komutana joplar, yani komutana şikayet eder. Böylece sizin tutanak yemenize sebebiyet verebilir. Ama yemin etmediyseniz eğer çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü çok büyük bir hata yapmanız lazım ki yemin etmeden önce tutanak yiyin. Çünkü siz yemin etmediğiniz için asker sayılmıyorsunuz. Şarj etme durumuna gelecek olursak powerbank almışsınız. Onu şarj edip ondan sonra yatağınızda yatarken akıllı telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Powerbank'iniz yoksa şarj etmeniz çok zor olacaktır. Yakalanma riskiniz yüksek olacaktır. Bizim bir arkadaşımız vardı Seyit diye. Gitmiş dışarıda bir tane elektrik panosunda bir fişi çekip kendi telefonu şarj etmeye çalışmış. O fiş de kameralara ait fişmiş arkadaşlar. otuz altı adet kamera o fişle elektrik alıyormuş. O yüzden bayağı bir sorun yaşadı arkadaşımız ama Yemin etmediği için pek sıkıntı olmadı yani. Sadece telefonunu kaptırdı, biraz da azarlandı tabii ki. Bu arada nizamiyeden giriş ve çıkışlar haricinde eğer arama emri yoksa hiçbir komutan, hiçbir kimse sizin üstünüzü arayamaz. Cebinize elini sokamaz yani o kişi. Ama arama emri varsa dolabınıza kadar her yeri ararlar. O yüzden dikkatli olun. İstihbaratınızı iyi sağlayın. Çünkü aranızda paylaşır arkadaşlarınız arama olacak tarzında. Genelde çok fazla söylenir bu söylem. Arama olacak, arama olacak diye. Genelde onda biri denk gelir ve o birinde de patlayabilirsiniz arkadaşlar. Dikkat edin o yüzden. Ustalıktayken telefon sokmanız daha rahat. Çünkü komutanları tanırsınız, içli dışlı olursunuz, nizamiye görevlilerini tanırsınız, arkadaşlarınızı, erleri, onlar sayesinde de telefonunuzu içeri sokabilirsiniz. Kamerasız olduğu sürece tuşlu telefon kullanmanız askeriyede serbest ama askersel kullanmanız gerekiyor diye söylüyorlar. Ama askersel almanıza gerek yok. Sizi zorlayacaklardır askersel zorunlu diye. Siz siz olun, askersel almamaya gayret gösterin. Savaşın. Param yok deyin, bir şey deyin. Bir şekilde kaçın oradan arkadaşlar. Almayın yani. Telefonu kullanmıyorum deyin. Gerekirse telefonum yok deyin. O şekilde de kaçabilirsiniz. Ben askersel almıştım arkadaşlar ama bir kere bile hiç kimsenin açıp da baktığını görmedim telefonuma. Askersel mi değil mi diye. O yüzden siz de almayın yani. Eğer telefonunuzu kargo ile göndermeye karar verdiyseniz arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Bizim arkadaşlarımız o şekilde çok rahat bir şekilde sokmuştu. Tıraş makinesi kutusunun altına. Ama içinde tabii tıraş makinesi olsun. Onun altına yapıştırın. Güzelce kapatın. O şekilde de sokabilirsiniz. Askerdeyken akıllı telefon kullanabiliyorsanız bilin ki bazı şeyler göz ardı ediliyordur. O yüzden siz rahat rahat akıllı telefon kullanabiliyorsunuzdur. Bunu da unutmayın. Çünkü isteseler kimseye kullandırtmazlar arkadaşlar. Akıllı telefonla yakalanırsanız muhtemelen tutanak yazarlar. Ama komutanınız sizi seviyorsa tabii yazmayabilir. Bunlar da istisna tabii ki. Tutanak yazdığında yedi gün askerliğiniz uzayabilir. Eğer siz çok gıcık bir insansanız, komutanlar sizi hiç sevmiyorsa sizinle uğraşır ve askerliğinizi uzatırlar arkadaşlar. Ama siz kendi yağınızda kavrulan bir insansanız, kötülüğünüz yoksa kimseye, göze batmıyorsanız eğer askerliğiniz muhtemelen uzamayacaktır. Sivil hat ile yakalanırsanız askerliğiniz dokuz gün uzayabilir ama muhtemelen uzamaz. Çünkü hiç sivil hattan uzadığını görmedim kimsenin. Diyelim ki telefonunuzu komutana kaptırdınız. Komutan aldı telefonunuzu, zarfın içine koydu ve yazıhaneye bıraktı. Tutanağın tutulacak dedi. O telefonu oradan nasıl alırsınız geriye? Bunun da bir yolu var arkadaşlar. Bozuk bir telefon bulun. Sizin telefonunuzun markasında olsun ya da olmasın. Çok dikkat etmez komutanlar.
Camı kırık olur, içi boş olur, bozuk telefon olur. Bir yerden bulun, temin edin. Yanınızdaki arkadaşlarınıza sorun, onlarda da olabilir. Onlardan alın o telefonu. Komutana deyin ki on beş dakika ailemle görüşebilir miyim? Görüntülü olarak. O size verecektir telefonu. on beş dakika sonra isteyecektir. Telefonunuzu geri bırakacağınız zaman kırık olan telefonu zarfın içine koyun ve çıkın odadan. Bu şekilde de telefonunuzu kurtarabilirsiniz. Kargoyla geri yollayacağım deyip istemeyin telefonunuzu. O şekilde de makbuzunuzu isterler. Ne gönderdiğinize dair bakarlar orada. Onunla da uğraşmanıza gerek yok. Dediğim gibi yapın. Acemilikte akıllı telefon soktuysanız şöyle de bir derdiniz olacaktır. Ustalığa geçerken aranma riskiniz. Eğer sizi nizamiyede ararlarsa ve bulurlarsa tekrar sıkıntı yaşayacaksınız arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Ustalıktayken Android telefonunuzu nasıl sokarsınız? Şu şekilde. Askeri gazinoda, lojmanda çalışan arkadaşlarınız vardır. Er olarak görev yaparlar bunlar. Sürekli dışarı gidip gelirler. Çünkü gazino dışarıdadır. Bölüğün dışındadır. Bu sizin bulunduğunuz yerin dışındadır yani. Lojman da keza öyle. Bunlar sürekli çarşının içinde olabilirler yani. Çarşıdaki işlerini görebilirler. Gider dersiniz ki o arkadaşlarınıza, işte kargoyu şubeye yollasam, senin adını yazsam, kargoyu alıp bana getirir misin? O şekilde getirdiğinde kimse aramaz muhtemelen kargoyu arkadaşlar. O şekilde arkadaşlarınızdan da yardım alabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Başka sorunuz varsa da yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.